Arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile 20'de dün gelen hafta sonu turnuvası ödüllerini alacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Şimdi bir hazırlık için bir hafta sonu turnuvası 73 artı paketini açalım. Sonra 84 artı ve 79 artı paketleri de açacağız. Ama önce bir bakalım şansımız nasıl. İlk paketten 73 çıktı. Şunu şuraya alayım. Ve öbür paketlerimize geçelim. 79 artı açalım bir tane. Premier Lig. Güzel bir şey gelmesini diliyorum. Bir tane de 84 artı açacağız. 500 puan yaptım arkadaşlar. Bastım. Oha! Oh my god! Alisson! Oha! Ben böyle bir paket açılımı görmedim. Efsane başladık, efsane. 91 Alisson çıktı. Açmasak da olur. Arkadaşlar, siz yine video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. İkinci paket bir elit daha 81 Westergaard. Şansımız iyiyken şimdi 84 artı paket açalım. Hakikaten o 5 puana açtığımız çok iyi oldu. Belki de onun sayesinde 91 artı çıktı. Resmi de yoktu Alisson'un ama. Tabii resmi olmasa da olur. Bastım. Bundan da bir 90 gelirse süper olur. 84 Matic. Olsun. Biz 60'lıkları açamıyoruz mu? Yani 3 tane açabiliyormuşuz. O zaman Süper Lig'den açalım 78 artı. Bu sınırsızmış. O zaman full bundan açalım. Alisson için bir like patlaması istiyorum arkadaşlar. Yani çok iyi oldu bu. Hadi be. Sunucu bağlantısı sorunu. Ya tam da paketi açarken 91 Alisson yani harika oldu. Arkadaşlar, videoyu burada durduralım. Bakalım daha deminki paketten ne çıktı? 78 artı. Şu oyunculara bakarsak. Abi 84 Gustavo çıkmış ya. Şansımıza bak. 91 Alisson, 84 Gustavo, 84 Matic, 81 Westergaard. Videodan önce 79 çıktı. Bir de 73 Rufli çıktı. Abi hakikaten şansımız bugün yaver gidiyor. Siz de videoya like atmayı unutmayın.
İnternet biraz yavaş, o yüzden özür diliyorum sizlerden. Ama biz açmaya devam edelim. Şöyle bir tane daha 25 78 artı Süper Lig açalım. Bundan da elit gelirse tadından yenmez. Siz de like atmayı unutmayın. Bastım ve çıkar. 78 Marcao. Hızımızı kesmeyelim. Şansımız varken açalım. 97 Ozan Tufan'ı istiyorum. Tabi internet çekerse açacağız. Bastım. Hadi bismillah. Elit 84 like. Çok iyi. 4 tane daha açabiliyoruz. O zaman hepsini bundan açalım. Sonra ödüller bölümünden, ana bölümden bir elit alacağız. O da hafta sonu puanlarını harcadığımız için. Arkadaşlar Alisson için video like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir elit daha alıştık artık ama tekrardan Ljajic'i vermeseydin güzel olurdu. Hakikaten iyi ki de o 73 artı paketi açmışım. Onun sayesinde bence bunlar oldu. Bastım. Hadi 1'e 85 üstü. 83 vida. 450k satılır o. Şimdi biz devam edelim açmaya. Son iki paket. Ve ikinci paket. Son ikinci paket. Bakalım. Bastım. Bir elit. Haydi. Artı 97 Ozan Tufan ver. 78 Ömer. Ali Şahiner ve son paket. 78 artı son paket. Türkiye Ligi'nden. 3, 2, 1. Bastım. İnanıyorum Ozan Tufan gelecek. 78 Rodallega. Olsun, bu da iyi. Şuradan kalan 5 puanla 73 artı açalım. Her şey senle başladı. Bari senle bitsin. Arkadaşlar ne zamandır böyle sizlerle konuşabildiğim bir video çekmiyordum. O da bu turnuva sayesinde gerçekleşmiş oldu. 74 Müller çıktı. Şöyle ana bölüme gelelim.
Şuradan tabi internet yavaş olduğu için şuralar gözükmüyor ama biz şu 80 üstü 80 artı paketimizi alalım. O ödülleri ben videodan sonra alırım. Bundan da bir 85 artı gelirse çok iyi olur. Bu videoda çok şanslıydık. İnşallah öbür videolarda şansımız devam eder. Bastım. 82 Kolasinac. Bazılarının yüzleri yok. Alisson'un da yüzleri yoktu. Anlamadım. 70 artı FSF oyuncumuzu da alalım. Ondan da bir 75 gelirse çok iyi olur. Yani ondan kalkıp da elit beklemiyorum ama çıkabilir. 75 Milosevic. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi biz oyuncularımıza bakalım. Kimleri çıkarttık? Alisson'u çıkardık. 2 tane Adem Ljajic, Gustavo, Matic, Vida, Kolasinac, Westergaard. Maçı listeleri ben videodan önce şey yaptım. İnternet çekmedi. 78 Marcao, Rodallega, Şahiner, Milosevic. Tam bunlar bizim için önemli. İlk 11'e gelelim. Arkadaşlar kadromda bu şekilde 117 gen. Buraya 104 UCL oyuncusu Lewandowski gelecek ve buraya da 98 Dendoncker gelecek. Onları da çıkan oyuncuları satıp alacağım ama şu Alisson'un fiyatına bir bakalım. İnternet de izin verirse. İnternet çok yavaş. Bakalım Alisson'un fiyatına. Abi ben bunu 5 milyondan okuturum. Kolasinac'e bakalım. Merak ettim, 432k. Tamam, videomuzu bitirelim. Arkadaşlar ligimi de göstereyim. 95'e 2 öndeyiz turnuvada. Arkadaşlar şimdi internet çekmiyor. Geç gelecek. Ben söyleyeyim. Ligin adı Koray Özmen TR. Taraftar fark etmeksizin, gen fark etmeksizin hepinizi bekliyorum. Video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.